Tamam, kafi. Yaklaşık 70 yıl geçti yurt dışına tatil yaptığımdan beri. Ve sınır kontrol görevlileri ve onların kaba davranışları hakkında haberleri takip ettim. Kalesi'ye vardıktan sonra sıraya girdim ve beklerken bekçinin yüzünde korkunç bir ifade gördüm. Beni o kadar korkuttu ki nişan yüzüğümü çıkarttım ve yuttum. Onun benden alabileceğini... Aa, babaanne konuşuyormuş, pardon. Onun benden alabileceğini düşündüm. Sonunda sınırda hiçbir şey sorun olmadan geçtik ama oldukça kaba davrandı. Hiç İngilizce konuşmuyordu. Döneli bir haftadan fazla oldu ve yüzüm hala görünmedi. Muhtemelen yüzünüzün vücudunun ter izini götlerin arasında görmemiş olabilirsiniz. Hayır, kesinlikle çıkmadığını biliyorum. Kocam Harold benden çok daha iyi gözleri var. Tüm aramaları yaptı. Kesinlikle bari bir kocanın bayan kapısını sana başlamalıyız. Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Pozisyon almanız için bir dakika vereceğim. Sonra teşekkür ederim doktor. Yükleniyor. Bunu da seslendirmeyeyim ya kanka. Bunu da seslendirmeyeyim değil mi? Bu kadar da değil.
Daha
Evet. Evet arkadaşlar, yavaştan bir giriş yapıyoruz bakalım. Evet, E ile yukarıya doğru çıkıyoruz. Peki şu diğer tuşlar neyin nesiymiş onu anlamadım.